Kıymetli dostlar, değerli arkadaşlar, değerli Sistem Soğutma kanalı takipçisi arkadaşlarım. Sizler de evinizde Bosch Siemens Profilo ürünü üçlü grup bulaşık makinesi kullanıyorsanız bu ve buna benzer farklı modeller, üst modeller, alt modeller, bu ürünün ısı pompası neden pahalı diye bir soru aldım. Bunun için bir video paylaşır mısın diyen bir izleyicimizden soru aldım. Bu ısı pompasının pahalı olma sebebinin bir tanesi arkadaşlar, ısıtıcı ve motor ikisi aynı ortamda olduğu için fiyat olarak biraz pahalı arkadaşlar. Diğer öbür gruplara göre, yani diğer markalara göre. Sebepleri hemen açıklayayım arkadaşlar. Burası basınçlı emme basma sirkülasyonu yıkama işlemini yapan kısım. Bunu kaldırıyoruz arkadaşlar. Bakın, bilezik tipi dediğimiz rezistans çıktı içerisinden. Bu rezistans arızalandığı zaman bulaşık makinamız yıkama işlemini yapar. Ama lakin leke ve kir bırakır. Bardak, tabak, çanak gibi malzemelerde damla lekesi bırakır ve soğuk su ile yıkar. Sebebi budur. Bu bilezik tipi dediğimiz resistanstır arkadaşlar. Bu da cihazımızın asıl yıkama motoru budur. Suyu pervanelere, fiskiyeye basan budur. Bunlar bu şekilde olduğu için arkadaşlar biraz fiyat pahalı. Yani ürün bu şekilde satılıyor. Sizin gördüğünüz kısım bu şekilde. Bunun montajlı olduğu kısım ise arkadaşlar, bakın şu şekilde arkadaşlar. Videoda ne çıkıyor mu bilmiyorum. Bu şekilde. Yani bulaşık makinamızda bir yıkama ısıtma pompası var. Sol tarafında devir daim pompası var. Anakartımız, kapı kilidimiz, su sayacımız bulunmaktadır. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur. Hoşça ve dostça kalın. Allah'a emanet olun.